Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle paylaşmak istediğim örgü modeli. Bakın bu şekilde. Yapılışı oldukça kolay. En kolay örgü modellerinden biri olabilir. Bu modeli de aklınıza gelebilecek her türlü örgünüze rahatlıkla uygulayabilirsiniz. İsterseniz kadın ve erkek örgülerine, bebek ve çocuk örgülerine, patik yapımında, şal yapımında her türlü modele güzel uyum sağlayabilecek bir örgü. Şöyle örgümüzün arka yüzüne de bakalım. Bakın arka tarafı da bu şekilde görünüyor. Ben modeli çıkartırken orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk milimlik şişlerle çalıştım. Şimdi anlatımına geçmeden önce de ilmek sayılarından bahsedelim hemen kısaca. Şimdi modelimiz üç ilmek ve üç ilmeğin katlarından oluşuyor. Şöyle her bir model bakın üç ilmek. Bu da ne demek oluyor? üç, altı, dokuz, on iki gibi üçün katları olacak şekilde ilmeklerimizi atıyoruz. Yapmak istediğimiz örgünün büyüklüğüne ulaştığımızda da her iki başa bırakmak için iki tane kenar ilmeği. İlmeklerini bu şekilde ayarladığınızda model tam olarak denk gelecektir. Ben alt kısmına da tekstil tipi lastik ördüm. Sizler buraya dilediğiniz herhangi bir lastiği örerek başlayabilirsiniz. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Modelimizin anlatımına geçelim. Şimdi sizlere modelin anlatımını yaparken yine orta kalınlıkta açık renk bir ip tercih ettim ki net anlaşılır olsun. Şiş olarak da yine üç buçuk milimlik şişlerim var. İlmeklerimi atarak birkaç sırada lastik ördüm. Bu lastik örgünün üzerine modelimizi kuralım. Lastiğimi en son örgümün arka yüzündeyken örerek geldim. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz ve modeli ön yüzdeyken kurmaya başlıyoruz. Öncelikle ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıraya bu şekilde başladım. Kenar ilmeğinden sonra ipim örgümün arkasında. Bakın sıradaki üç ilmeği sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü ilmekle dördüncü ilmeğin arasındaki boşluktan şişimle battım. Buradan bir tane ilmek alıp uzattım. Şimdi altta kalan üç tane ilmeği düz olarak örelim. bir, iki, üç. Buraya kadar ilk modelimizi tamamlamış olduk. Bundan sonra sürekli aynı işlemleri tekrar ediyoruz. Yine ip örgümün arkasında, bakın sayıyoruz. bir, iki, üç tane ilmek. Üçüncü ilmeğin devamındaki boşluktan, üç ile dördün arasındaki boşluktan şişimizle batıp bir ilmek çıkartıyoruz ve uzatıyoruz. Sonrasında da altta kalan üç tane düz ilmeğimiz var. Bunları düz olarak örelim. Modelin ilk sırası ön yüzünde yaptığımız işlemler bu kadar. Devam edelim. bir, iki, üçüncü ilmeğin devamındaki boşluktan bir ilmek aldım. Sonra da altta kalan üç ilmeği düz olacak şekilde ördüm. bir, iki, üçüncü ilmeğin boşluğundan ve üç ilmek düz. Şişimdeki tüm ilmeklerime aynı işlemi uygulayarak sırayı tamamlıyorum. Şimdi son modele geldiğimizde de yine bir, iki, üçüncü ilmeğin boşluğundan ilmeğimi aldım ve alttaki üç ilmeği düz olarak örüp ilk sırayı bu şekilde tamamladık. Son kenar ilmeğimi de örerek tamamlamış oldum. Modelin ilk sırası. Döndük şimdi örgünün arka yüzüne. Arka yüzde modelimizin de ikinci sırasındayız. Önce yine kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başladım. Sonrasında bakın dörtlü grup ilmeklerimiz oluştu. Şimdi bu dört tane ilmeğin ilk ikisini ters örelim. bir, iki. Sonrasında burada olan iki ilmeği bakın ikisini birlikte aldım. Önce bu iki ilmeği birlikte ters ördüm. Sonrasında iki ilmeği ayırıyorum. İlk ilmeği bir kez daha ters olarak ördüm ve ilmekleri bıraktım. Bu sırada da yapacağımız işlem bu. iki ilmek ters. Devamındaki iki ilmeği birlikte alıp önce ters ördüm. Sonra ilmekleri ayırıp ilk ilmeği bir kez daha ters örüp ilmeklerimi bıraktım. Modelimizin ikinci sırasını arka yüzü de bu şekilde tamamlıyoruz. iki ilmek ters, iki ilmeği birlikte önce ters, sonra ilk ilmeği bir kez daha ters.
Ve de son kenar ilmeği. Modelimizin ikinci sıra arka yüzünde bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi tekrar ön yüze geçtik. Modelimizin de üçüncü sırası. Kenar ilmeğimi aldım. İpim örgümün arkasında. Bakın yine dörtlü grup ilmeklerimiz var. İlk ilmeği örmeden aldım. Devamındaki iki tane ilmeği düz ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeği örmüş olduğumuz iki düz ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Ve son bir tane kalan ilmeği de düz olarak ördüm. İlk modelimiz tamamlanmış oldu. Devam edelim. İlk ilmeği örmeden aldım. İki ilmek düz olacak şekilde ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeklerin üzerinden atlattım. Son bir tane düz ilmeğim kaldı. Onu da düz ördüm. Yine bir sonraki model. İlk ilmeği aldık. İki ilmek düz. Örmeden aldığımız ilmeği üzerlerinden atlattık ve bir ilmek düz. Bu sıramızı da bu şekilde devam ederek tamamlayalım. Son model. iki düz. Aldığım ilmeği bunların üzerinden atlatıyorum. Son kalan ilmeği düz olarak ördüm ve de kenar ilmeğiyle sırayı tamamladım. Şimdi dönüp arka yüze geldiğimizde artık modelin dördüncü ve son sırasına da geldik ve tüm ilmekleri ters olarak örelim. Bu sırayla birlikte ilk modeli de tamamlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay, keyifli örülüyor, çabuk ilerleyen bir model. Şu sırayı tamamlayalım. Ben ilk modelin kurulumunu bir kez daha anlatayım sizlere. Döndüm. Şimdi bakın ilk sıraya gelmiş olduk. Modelin ilk kurulum sırası. Nasıl başlamıştık? Kenar ilmeği. Sonrasında bir, iki, üçüncü ilmeğin dördüncü ilmekle arasından batıp önce bir ilmek çekiyoruz buradan. Altta kalan üç ilmeği düz örüyoruz. Modele bu şekilde başlamıştık. Yine üçüncü ilmeğin devamındaki boşluktan sonrasında da atladığımız üç ilmeği düz örüyoruz.
Eğer takıldığınız bir yer olursa da videoyu tekrar başa sararak birlikte birkaç model ördüğünüzde zaten modeli anlamış olacaksınız. İlerlediğinde de görüntüsü bu şekilde oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.